Evet. Öykünün çiftliğinden yağmurlu bir günden merhaba hepinize. Şurada sığırcıklar yağmur banyosu yapıyordu. Çekeyim siz de görün dedim. Yani o kadar çok yağmur yağıyor ki. Şuradan anlayın. Ama orada yıkanmaktan da vazgeçmiyorlar. Ve uçuyorlar biliyor musunuz? Demek ki kanatları suya dayanıklı. Uçuyorlar. Biraz zaman geçiyor. Geri konuyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi şöyle sessiz. Yağmur. Hepsi bir arada. Burada tek kuru yer brandanın altı tahminim. O da az yağmur alıyor. Ya muazzam sessizlik. Allah hepinize nasip eder inşallah bir an önce. İnanın şehrin betonundan kaçmak lazım. Yani şuraya gelip insan biraz olsun her şeyden uzaklaşıyor. Şu illet hastalık da bir bitsin. Yani sevdiklerimizin hepsini burada bekleriz. Misafir ederiz, ağırlarız. Yani ormanın içerisinde bir yerleşim alanı. Müthiş. Bunlar da çileklerim. Komşum verdi. İzmir'de, Buca'da. Kendisi dikecekmiş. Biraz sonra, yani bugün olmaz da yarın arka tarafa dikeceğiz. Öyküyle beraber dikeceğiz. Bayağı yağmur yağıyor. Yağmur bereket. İnşallah her şey bereketiyle şu hastalıktan, illetten de kurtuluruz. İşte böyle. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Evinizde kalın. Ben çıkmıyorum. Sadece buradayım. Evime gidiyorum. Direkt buraya geliyorum. Hayvanların yemini, suyunu veriyorum. Ve direkt gene eve gidiyorum. Burada da kaldığımız oluyor da yağmurlarda çocukları getirmiyorum.
Yarın yalnız hava bir hafta güneşliymiş. iki üç gün burada duracağız. İnşallah o, o arada da çilekleri ekeceğim. Buraları düzenleyeceğim. Video atarım. Yani buradaki video paylaşımımız sadece evde canınız sıkılıyorsa tanıdıklarımla bu anılarımı, bu günleri paylaşmak istiyorum. Başka bir amacımız, başka bir çıkarımız yok. Ya bir nevi de gırgır kafa dağıtıyoruz. Yani paylaşmak istiyoruz. Sevenlerimizle, bizi sevenlerle. Sizlerin de böyle videolarınız olur atarsanız biz de tanıdığımız, tanımadığımız herkesin videolarını şu an evde oturup izliyoruz Öykü'yle. Eşim Gülçin. Çağan gerçi izlemiyor daha da o reklamları izliyor. İşte böyle paylaşım yapıyoruz. Siz de atarsanız sizlerin de videolarını izler. Mutlu oluruz. Siz de bizim videomuzu ve attığımız paylaşımları takip ederseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın. İyi günler.